Evet arkadaşlar, bugün FNAF oynuyoruz. Evet arkadaşlar, orijinal. Yes'e basalım. Burada ne yazdığını anlamıyorum. Hikayeyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Neyse, amacımız saat 6'ya kadar çalışmak. Şu anda saat 12, gece 12. Neyse, amacımız kameralara bakmak. Evet yani böyle ışıkları da açabiliyoruz. Bilmeyenler korkabilir. Neyse. Burada animatronikler var. Bunlar hareket ettiğinde kapıları kapatıyoruz. Yani bize doğru gelirse. Burada hiç kimse yok. Bunlar hareket edince yapıyoruz. Zaten oyunu bilenler bilir. Neyse. Şöyle. Şu anda kimse hareket etmedi arkadaşlar. Ama yine de bakmak zorundayım. Çünkü belki hareket ederler. Bilmem. O yüzden bakıyoruz. Hepsi burada. Freddy var. Chica, Bonnie. Hepsi burada arkadaşlar. Yine de bakalım. Bir tane daha var arkadaşlar. Bu da Foxy. Bu perdenin arasında belirip çıkıyor. Saat 12.30. Kapıyı çok kapatırsak elektrik harcanıyor. O yüzden elektrik gittiği için kameralara bakamıyorum. Arkadaşlar saat 1 oldu. 12.30'dan sonra 1 geldi. Saat 2 olunca birazcık animatronikler çıldıracak. Hiç kimse yok ya. Ben de dedim ne olacak? Bunlar hareket etmiyor. Biraz aksiyon lazım. Salon. Birazcık böyle bakalım. Çünkü çok kameraya bakmak oyunu zorlaştırır. Şu anda hala saat 1. Kimse yok. Yok bu arada. Aha gitti Bonnie. Tamam, Bonnie burada. Bonnie salona kaçmış namussuz. Salonda bekliyor. Oyunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de yorumlara yazarım.
Aha burada. Saat 3 arkadaşlar. Gece 3 şu anda. Tam 2 tane kaldı. 2 tane de olursa saat 2 tane olunca saat 6 olur. Son 2 tane kaldı. İnşallah hızlıca saat 4 olur. Ah, gerildim. Tam salonda şu anda. Bakalım. Şu anda bana çok yakın. İnşallah gelmez. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Gördünüz mü? Geldi şu anda. Hala orada. Hala burada. Lan ne yapıyor orada? Gitmiyor. Gitmiyor. La saat 4 gitsene. Nerede? La saat 4 hızlıca da 3 oldu. Gitmiyor ya. Bonnie gitmiyor. Saat 5 oldu. Yes. Kazanıyoruz. Yes. 5 5.
Hadi ya hadi. Şarjım azalıyor hadi. Bu arada telefon şarjı değil, oyun şarjı. Saat 5 hadi. 5'ten sonra 6 hadi. Bu saat 3'e kadar burada ya. Neyse hadi dayanabilirim. 5 oldu. Sonra 5.30 ve bam. Çok şükür gitti. Ama yine de ben böyle kalacağım.
Ne oldu?
Aha.
Ne
Ve saat 6 oldu, bölüm bitti. İkinci gün adam arıyor. Adam 2 saat konuşacak ya. Neyse ikinci gündeyiz. Bu arada bu bölüm için tam tamına 1000 like atın.